Aa, Rozbahar. E, bilmem haberin var mı ama ülkemiz organ nakli konusunda dünya lideri olma yolunda.
Ne alaka?
E, hani kendine yeni bir kalp falan taktırmak istersin diye söyledim.
Niye? Ne, ne var ki benim kalbimde?
Frozen bebeğim, frozen. Yani donmuş. Ev buldum diye sevinen mini minnacık bir köpeği alıp barınağa götürürken hiç vicdanı sızlamadığına göre. Ay ben de seni Ferdi'ye aşıksın diye hayvansever zannediyordum. Yazıklar olsun.
Ben titiz kadınım efendim. Titiz titiz. Yani bir torba laf ettiniz ama üstünüzdeki kürk sanıyorum.
<laughs> Fake bu baby. Sahte yani şekerim. Ama maalesef senin vicdansızlığın acı bir gerçek Rozbahar.
Nermin Hanım, e, sizin köpeğiniz yok ama şöyle kapınıza acaba dikkat köpek var diye bir tabela mı assak? Çünkü kapıyı aralık bulduğunuz anda fırlayıveriyorsunuz.
Bana bak.
Anne, kavga ediyorsunuz çok güzel ama Emir'in ateşi var çok.
Çocuğum bak, bak köpek gitti diye yapıyorsan, numara yapıyorsan. Bakayım. Annem, yanıyorsun sen. Ah, ah, ah.
Ay ne oldu Rozbahar?
Ay ateşi var.
Ah, ay ay ay. Ay bu en az otuz dokuz derece Rozbahar.
Çocuğum sen git sirkeli su falan filan hazırla. Bizim derecemizi de bul. Hadi evladım hadi.
Tamam. Ee, şey, eczanede şey var, böyle Almanlar yapmışlar, toz gibi bir şey içiyorsun hemen çakıyor ayağa kaldırıyor. Ben gideyim ondan alayım hemen.
Ay zahmet olmasın size.
Ay Allah aşkına ne zahmeti Rozbahar. E, mevzu bahis çocuksa e, gerisi teferruat, hemen geliyorum ben.
Kerata. Gel oğlum kerata.
Ay, ay bak dur dur köpeği sayıklıyor.
Ne yapacağım bunu? Direkt üzerine mi dökeyim?
Allah'ım yarabbim düşüreceğiz şimdi. Ver onu sen su da getir. Öyle sırf sirkeyle olmaz. O şalgam hem git sirke bul. Şalgam suyu getiriyor çocuğa.